San Francisco'yu video kliplerden, filmlerden bolca gördük. Ve aklımıza ilk gelen en ikonik yanı galiba şu anda baktığım Golden Gate Köprüsü. Gün batımını izlemek için çok güzel bir noktaya geldik. Ama şansımıza biraz bulutlu bir hava var ama yine de çok güzel görünüyor. Aradığınızda hemen her şeyi burayla ilgili bulabileceğinizi düşünüyorum. Birazcık enteresanlık yapmak istedim ve zaten şehir de bana bu imkanı verdi. San Francisco'nun öteki yüzünü göreceksiniz bu izlediğiniz videoda. Hem görsel olarak size gösterebileceğim bazı şeyler olacak ilerleyen dakikalarda. Hem de burada 9 yıldır yaşayan bir Türk'le karşılaştık ve onunla kısa bir sohbetimiz oldu. Onu izleyeceksiniz. Bakalım San Francisco'nun videolarda görmediğiniz, filmlerde görmediğiniz kısmında neler yaşanıyor. Şok şok şok!
Woohoo!
<laughs>
Woohoo! Çok soğuk San Francisco, işte görmediğiniz yanı bu.
Ya şu an berbat durumdayım. Bu şekilde bir video kaydetmeyi hiç planlamıyordum. O yüzden böyle çıktım sadece bir şeyler atıştırmak için ama yolda Beray'la karşılaştık, tanıştık. Ayaküstü şöyle bir şeyler konuşalım dedik ve o kadar güzel bilgiler veriyor ki kesinlikle bir kayıt yapmamız gerekiyor diye düşündüm. Beray nasılsın? <laughs>
<laughs> Teşekkürler. <laughs> Süper.
Ya
Güzel bir gün.
yolda Türkçe konuştuğumuzu görünce Beray böyle ya böyle bir şey yapsak, konuşsak, tanışsak dedik.
Selam verdi borçlu.
Bir selam verdi, borçlu çıktı kesinlikle.
Evet. <laughs> Tabii.
San Francisco'nun bu evsizler, uyuşturucu kullanımı vesaire.
Konusu evet, sokaklar kirli. Evet.
Evet, bayağı bizi şoka uğrattı geldiğimiz ilk andan beri.
Evet. Ya ben de gireyim mi muhabbet?
Anlat anlat bize anlattığın gibi aynen.
Ya 67, 68, 69'larda ilk psikodelik uyuşturucunun bulunmasıyla, ki bu asitle başlıyor, LSD kafaları başlıyor. Onunla birlikte çok fazla uyuşturucu dönmeye başlıyor. Çok fazla kişi serbestlik alışıyor.
Hı.
Hastalık durumu geliyor. Çok fazla genişlik oluyor. Onun akabinde de çok fazla hem akıl hastaneleri hem de normal hastaneler doluyor. Kennedy zamanında da işte Kennedy'nin bir yasaya, uygulamaya koyduğu yasa dahilinde de bunların hepsi hiçbir yargıya veya bir sorumluluğa maruz kalmadan serbest bırakılıyor. O yüzden birdir o yasa ve serbestlik duruyor burada. Yani kimse hiçbirisine karışamıyor. Yani mesela çıplaklık da öyle, uyuşturucu da öyle.
Evet. <laughs>
Mesela şu an Castro'ya doğru gidiyoruz. Castro bölgesine doğru. Orada da daha çok görebileceğiniz şeyler var. Şok edebileceğiniz. Bilmiyorum kaç gündür buradasınız.
<laughs> Daha 24 saati biraz geçti galiba.
<laughs>
Daha hala şok olabiliriz.
Tamam. Daha hiçbir şey görmediniz, emin olun.
Aa.
<laughs> Dikkat, evet. O yüzden yani normal sokaklarda ve ara sokaklarda bilakis de bu pisliği falan görebilirsiniz. Yani bunu da evsizler, homeless people'lardan dolayı doluluk var. Bu yüzden de hani önüne geçilemiyor. Ya yasayı komple değiştirecekler. Hani silah yasası gibi mesela, hani herkes söyler silah, hani işte Amerikalılar derler silahı da yasaklayalım silah ama işte silahı yasaklamak için normal anayasanın ilk o her vatandaşın kendini savunma hakkı maddesini değiştirmeleri gerekiyor. Bunun gibi bir şey. Bunu da değiştiremiyorlar. O yüzden serbestlik var. Hani sen dedin ya hani bütün Amerika'da en karışık veya düzensiz gibi gözüken veya kirli şeylerden birisi.
Evet.
Aslında San Francisco bilakis de yani San Francisco, Kaliforniya San Francisco her şeyin kalbi.
Kalbi.
Ya ilk yasalar burada uygulanır. Hani burada teste pilot bölge ve yani cidden de diğer eyaletlerden daha serbest bir bakış açısı var burada.
Pilot bölge gibi yani.
Onun yerine hiçbir eyalet, hiçbir şehir yerine geçemez. Yani
Aslında çok özgür yani böyle baktığımız zaman.
özgür, evet. Yani özgür tabii de işte yani o özgürlüğün evet sonucu da ortada.
Sonucu da biraz ortada galiba.
Normal bir glass globe var. Yani böyle bir camdan, böyle bir saydam camdan böyle bir kafes var. Onun içinde herhangi istediğin her şeyi yapabilirsin. Ben seni rahatsız etmediğim sürece ben her şeyi yapabilirim. Yani onun için özgürlük. O yüzden de böyle sokaklar, ara sokaklar bilakis ki oralara daha hiç gitmediniz.
Gittik birazcık gördük.
Gittiniz mi?
Birazcık gördük evet dün.
Normal mesela bütün homeless'lar herhangi bir pislik tabii işte uyuşturucu falan kullananları da görebilirsiniz. Canlı olarak görebilirsiniz.
Evet.
Polis de bunu görüyor. Bir şey yapmıyor.
Evet.
Çünkü her sokakta takılan adamın kaydı var. Herkesi biliyorlar. Yani isim isim nerede oturduğunu her şeyi biliyorlar. O yüzden yani bir bakıma aslında kontrol altında ama kontrollü serbestlik, denetim serbestlik gibi şey mi?
Gibi evet denetimsel.
<laughs>
Ya bu arada şey dedin ya hani benim özgürlüğüm hani seninkine zarar vermediği sürece, aşmadığı sürece istediğimi yapabilirim.
Evet.
Gerçekten bunu gördüm.
Evet.
Onunla ilgili çok küçük bir şey söylemek istiyorum. Yani ilk adım attığımız an itibariyle ben ciddi anlamda şok oldum. Biz neredeyiz? Yani burası nasıl bir yer? Çünkü özür dilerim sokaklar ya eser ya da çiş kokuyor.
Doğru.
Ya da çöp kokuyor.
Doğru.
Ve her yerde, yerlerde insanlar yatan, uyuyan, çıplak ayak gezinen, altında şortu pantolonu olmayan adamlar ve görüyorsun.
Ben de öyle takıldım biraz.
<laughs> Görüyorsun hani onu da ayrıca soracağım o zaman. Görüyorsun ve şok oluyorsun. Ben dedim ki ya ben burada tek başıma kesinlikle sabah dışarı çıkamam. Çünkü sabah böyle hani koşayım, şehri göreyim falan kafasında takılıyorum. Dedim ki yarın sabah ben asla tek başıma çıkamam burada. Ama bu sabah çıktım çünkü bütün gün gezdik. Bir sürü böyle anlattığım gibi insan gördük.
Ama hiç kimseden ne bir yan gözle bakan oldu, ne rahatsız edeni. Ya gerçekten hiç kimse sana bir rahatsızlık vermiyor.
Doğru.
Herkes kendi kafasında takılıyor yani.
Evet, ben seni seversem yaptığın şeyi direkt yanına dahil olup devam edebilirim.
Evet.
Veya sevmezsem biraz ufak dururum. Sen benim alanıma gelmedikçe. Yani normal, belki siz de bilirsiniz bu Burning Man kafası, Burning Man'i duydunuz mu? Yani Burning Man'de de herkes istediğini yapabilir. Ama o kadar muazzam bir düzen vardır ki. Yani kimse rahatsız olmaz.
Hiç kimse rahatsız olmaz bir diğerinin yaptığına.
İşte bu San Francisco'nun o anlayışı çeşitli toplum eventlerine de olaylarına da yansımış durumda. O yüzden herkes memnun. Ya ben acayip memnunum.
Peki diyorsun ya hani ben de öyle takıldım diye.
Evet.
Sen buraya 9 yıl önce geldin.
Evet, doğru.
Ve 9 yıl önce seni öyle <laughs> şortsuz dolaşırken görenler oldu mu?
Aa, olmuştur, evet. Olmuştur. Çok arkadaşlarla eğlendik, takıldık. <laughs> Hala da yapıyor diyemem. Ama hala devam ediyorum. Belli bir community'ye üyeyim ben de. Haight Street'in bir arka sokağında oturuyorum ben. Haight'ı duydunuz mu, gittiniz mi bilemiyorum.
Hayır, bilmiyoruz.
Haight'ın normal bu artısında işte bu hippie, ne diyeyim, daha rahatlığın, işte hippilerin daha çok bulunduğu mu, nasıl tabir edeyim onu da bilemedim şimdi, yanlış bir şey söylemek istemiyorum.
Hı. Hippilerin olmayı tercih ettiği bir alan diyebiliriz belki.
Tamam, öyle çok güzel Türkçe, süper. <laughs> Yani ben orada yaşıyorum. Orası biraz daha da rahat. Herkes daha da rahat. İşte herkese yansımış durumda. O yüzden hani kirli, pis falan hiç seni
Kimsenin gözü görmüyor zaten diyorsun.
rahatsız etmesin. Buradaki tek sorun sadece sabahları. Şimdi önümüzdeki 1-2 ay boyunca her sabah sis bulutuyla beraber kalkacağız. Tek sorun bu. Sadece sabah güneşini biraz okyanustan gelen bir. Yani şehrin tek sorunu bence bu.
Ciddi olamazsın.
Evet.
<laughs> Seni tekrar.
Yani beni rahatsız eden tek şey o mesela. Ama insan alışıyor yani hani zaman geçtikçe alışıyor. Bir de ya ben çeşitli gruplara da dahilim. Düz mü gidelim, ne yapalım?
Seni kitledik mi biz?
Seni evet kitledik biraz.
Ben daha yürüyeceğim.
Sen bir yere yetişecek misin?
Ben yok hiç.
Yani işe falan bir yere gidiyor musun? Hafta içi sabah
Yok hayır, ben Oakland'dan bir arkadaştan geliyorum. Oakland da mesela çok güzeldir. <laughs> Oraya da bir gidin. Akşamları çok daha eğlencelidir San Francisco'dan.
Burada Türklerle takılıyor musun peki, yoksa daha çok farklı milletlerden arkadaşların mı var?
Aç. Çok minimum Türklerle arkadaşlığım var. Yani şehirde yaşayan Türklerle pek tercih edemedim.
Sebebini anlat bize.
farklı kafalardalar herhalde.
Yani şimdi ben yanlış şey söylemek istemiyorum tabii de.
Farklı kafalar. <laughs>
Yani buraya Yani hani
Türkiye'den geldim zaten. Ne yapayım Türklere desene.
<laughs> evet. Ya ben uzun, yani ben New York'ta da yaşadım. O New York'tan buraya geldim ben işte.
Hı hı.
New York'ta da aynı sorun. Şimdi çoğu Türkler, buraya gelen çoğu Türklerin tek amacı var. Burada çoğunlukla şehir içinde yaşayanların para kazanmak. Para kazanmak olduğu için de yönleri, kafaları bir yönde çalışıyor. Ya çeşitli yöntemlerle gelmişler. Çoğu Türk var. Bir de bunun bir başka yönü var. San Francisco ve güneyine doğru gittiğiniz zaman, Silicon Valley'e doğru gittiğiniz zaman çok fazla bizim bu işte siyasi var ya bu evet, söylemeyelim değil mi?
Evet. O kafalar daha
O gerek yok.
Evet tamam, boş ver.
Orada çok fazla var burada.
Tamam, ben onları keseceğim, çok rahat olabilirsin. Söylediğin her şeyde rahat olabilirsin.
Yani çok, evet, o zaman işte bu FETÖ'cüler diyelim artık.
Hı hı.
Hani şey burada çok fazla yoğun.
Hı hı.
Silicon Valley işte dediğimiz o Silikon Vadisi ve evet ya çok feci, çok fazla durumdalar.
Sarmış durumdalar diyorsun. Peki sana şey sorabilir miyim? Sen ne yapıyorsun burada? Nasıl geçiniyorsun? Ya da Türkiye'de ne yapıyordun? Şöyle kısaca bahsedecek olursan.
Tamam, <laughs> ben normal IT üzerineyim ve aynı zamanda dans ediyorum. Burada Alonzo King's Ballet'de dans öğretimim var. Berkeley'de dans eğitiyorum.
Wow.
Ve şu an için onu en son IT, yine IT uzmanı olarak görev yapıyordum. Onu bıraktık.
Hı hı.
Şu an böyle devam ediyor.
Böyle takılıyorsun.
Evet, devam ediyorum.
Harikasın.
Böyle devam ediyorum.
Ya söylemek istediğin bir şey var mı? Sonuçta Türkiye'de olur da bu kanal daha fazla kişiye ulaşırsa, şu anda 370 abone var ama iki videoyla iyi yine de.
Ya San Francisco cidden çok güzel. Yani daha yani gelin buraya. <laughs> Evet, gelin buraya.
Tavsiye ederim diyorsun.
Çok rahat ama belli kurallar çerçevesinde istediğin her şeyi yapabilirsin. Amerika'nın ana teması bu zaten.
Evet.
Yani özgürlükler ülkesi ama
Özgürlükler ülkesi ha?
kuralları var.
kuralları var. Çok tuhaf değil mi?
Evet.
Yani kurallara uyduğumuz zaman herkes çok serbest. Yani her şeyi protesto edebiliyorsun. Bunlar ne yapıyor bilmiyorum. SU disturb inequality. Evet, eşitsizlik falan işte.
Hı hı.
Yani her şeyi yapabiliyoruz burada.
Karşıya geçelim. 9-8 saniye var.
Güzel yani işte herkes, ama tabii herkes farklı sınırlar olmadığı için de yo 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 hiç sorun değil işte, burada güzellik burada.
Ya. Arkanda araba var.
Beklemek zorunda.
<laughs>
Yayanın burada çok fazla önceliği var.
Evet kesinlikle.
Yani kırmızı ışıkta da geçebilirsiniz. Yine durmak <laughs> zorundalar.
Ki duruyorlardı hakikaten.
Ne diyecek? Yani ki duruyorlar. Ya burası güzel. Yani şey çok geniş, çok rahat. O yüzden normal belli bir kafa yapısına veya belli bir eğitime sahip olmadığın takdirde çok fazla zorlanabilirsin. Direkt çukura düşebilirsin burada.
Hı hı.
Çünkü her şeye ulaşımın var. O tabular mabular tamamen yıkılmış durumda. Burada öyle bir şey yok zaten.
Hey hey hey.
Biraz daha sola gel. Yani o tabulara uygun eğer hareket edeceksek çok rahat.
Şöyle çıkalım mı kaldırıma?
Yani aman şey o tabuları yık, hani o Nasıl anlatayım ki? Ben de anlamadım şimdi.
Evet, gayet iyi gidiyorsun.
Yani evet o yani her şey yıkılmış durumda.
Gayet iyi gidiyorsun bence de.
Öyle bir şey yok burada.
Doğru.
Her şey açık.
Evet.
Yani kendini kaptırıp
Sen kendine hakim olacaksın. Kendine sahip olman gerekiyor.
işte o hakim olma düşünce var ya. İşte o olmamalı aslında.
Öyle mi diyorsun?
Hani mesela senin hemen aklına geldi ya kendime hakim olmalıyım. Aa yok öyle. Yani oraya gel.
Kendini serbest bırakmalısın diyorsun.
Ha işte onu düşünmemen bile lazım zaten. Hani öyle bir şey. Yani bize de bende de yani ben çok ben 2005'ten beri bu işte yurt dışı falan fişman gidip geliyorum. Ya ben biraz bir alıştım mı da alışmadım mı bilemiyorum bende de. Hani o bende o şey kırıldı. Yani kendime hakim olmuyorum. <laughs> Saldım.
Harikasın. Anladım ne demek istediğini.
Evet yani o anlamda her şey güzel.
Evet.
San Francisco mükemmel bir yer.
Artık durabiliriz burada.
Evet.
Beray bize iyi ki bir merhaba dedin. Neler öğrendik ya.
Ya evet ya neler yaptık böyle.
Harika oldu.
Evet.
<laughs> Şahane oldu.
Yazın da Burning Man'e gidiyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
<laughs> Şahane oldu. Çok teşekkür ederim ya. Çok memnun oldum tanıştığıma.
Yok canım. Tabii ben memnun oldum. Mükemmel. Çok güzel geldi ya. Aa, Türkçe konuştuk falan. Süper.
<laughs> Şu kaydı bitireyim.
<laughs> Tamam. Ettik mi?
Onlar buluruz biz onları ya.
Buluruz biz onları.
Bir şey olmaz.
İyi tamam. Ben de şu geriye gidip soldan gideceğim zaten.